SAT Komutanlığı personeli yüksek harbi hazırlık seviyesini muhafaza etmek maksadıyla eğitimlerine aralıksız olarak devam etmektedir. Bugün harbi hazırlık idame eğitimleri kapsamında keskin nişancılık ve keskin nişancı atış eğitimi, gemi zapt ve müsadere eğitimi, su altından kapari devre intikali ile sahilde bulunan hedefe istinaden atış, küçük birlik taktikleri eğitimi, kara tahrip eğitimi ve yakın muharebe eğitimleri icra edilmiştir. SAT özel ihtisaslı personel sualtı taarruz özel ihtisas kursundan mezun olmuş, verilecek göreve istinaden denizden, karadan ve havadan intikal yöntemlerini kullanarak özel harekat icra etmek üzere eğitilmiş ve teçhiz edilmiş ülkemizin tek deniz komando ünsiyetlerine haiz personeldir.
SAT timleri muhasıma ait savunma, tespit, teşhis ve taarruz imkanları hakkında keşif yapmak ve istihbarat toplamak, bunların faaliyetlerini sekteye uğratmak ile kara ve veya deniz harekat sahasında görev icra etmektedir. Bu kapsamda kıyı birlikleri, sahil üs ve tesisleri, güzel unsurlar veya tespit edilecek kritik hedeflere karşı konvansiyonel olmayan harp teknik ve taktikleri kullanılarak müstakil deniz özel harekat veya diğer unsur birlik kuvvetlerle müşterek taarruz görevlerini icra etmektedir.
Bu mudur yani? Hani benzin?